Senin annenle benim babam evleniyor olamaz değil mi?
Biz yıllar önce de aşık olduk. Şimdi de aşık olduk. Kalp unutmuyor.
Aşka aşık olana sor. Geceyi karanlıkta kalana.
Kadir bir şeyler çeviriyor. Hissediyorum. Yoksa o kadınla falan evlenmeyi mi düşünüyor?
Keşke yanımda olsaydın. Canım öyle özledim ki.
Hoşça kal Serap.
Aşktan boğulum, bir hoş sağım solum.
Çocuklarıma dokunma bir daha.
Sevdim malum ki en güzel huyum.
Ana, sen giyeceksin değil mi?
Şu dünyadan bir aşık geçti deseler ben oyum.
Evet. Bugün bunu öğrenmem lazım. Evlendiler mi, evlenecekler mi?
Deseler ben oyum.
Gülperi yeni bölümüyle Cuma akşamı Show TV'de.